ben soruda. 1 artı 45 artı 45'in karesi böyle hani keşke şu olsa, 45 eksi 1 olsa 45 artı 45'in karesi artı 1. Bak birincinin ile ikincinin çarpımı, birincinin karesi ikincinin karesi hakikaten oluyor. İşte 45 eksi 1 nerede? Burada bak yapalım. 1 artı 45 artı 45'in karesi. Şuna x desen, x çarpı 1 desen, buna yine bak x kare desen hakikaten x kare artı x artı 1 formatına uyuyor. Bunun yanında ne olursa küp farkı olur? X eksi 1 çarpanı. X dediğimde 45, 44 ne oldu? X eksi 1 oldu. O zaman yapıyorum. Artık sıfırdan soruyu hakikaten gördüm. 45'in karesi artı 45 artı 1. Bunu komple bir paket düşün. Eksi 45'in kübü bölü, bunu da 45 eksi 1 diye yaz. Payda eşitle şimdi. 45 eksi 1 çarpı 45 eksi 1. Bak A eksi B. A kare AB artı B kare. Bu neydi? A küp eksi B küp. Böylece 45'in kübü eksi 1'in kübünden eksi 1. Eksi 45'in kübü bölü 45 eksi 1. 45'in kübü gitti. Eksi 1 bölü 44 oldu arkadaşlar. Bu şekilde gerçekten çarpanlara ayırmanın bu soruda faydasını gördük bakın. Ve ben böyle gıcık ters sorularda şunu düşünüyorum. Ben ne öğrendim? Öğrendiğime uyarlayabilir miyim bu verilen bilgiyi? Bunu düşünüyorum aslında. X kare artı x artı 1 eşittir 0 olduğuna göre x üzeri 10 artı x kare artı 3 ifadesinin değeri kaçtır denmiş. Şimdi bu da ilginç ama böyle hani okulda hani iyi bir öğretmeniniz falan varsa bir şekilde muhakkak böyle bir örnek vermiştir. Çünkü öğretmenler bu örneği vermeye hevesli. Ben de o yüzden de bu teste koydum. Bakın şimdi. X kare artı x artı 1'de şöyle bir şey söyleyebiliriz. Neye benziyor bu? Önünde bir x eksi 1 çarpanı olsa x küp eksi 1'e benzeyecek. Çünkü bu 2 değil ki tam kare olsun. O zaman x eksi 1 ile çarpalım her iki tarafı. Matematikte her iki tarafı aynı sayıyla çarpsak bir sonuç değişmez değil mi? Bak çarptım. Burası ne oldu? X küp eksi 1 eşittir 0. X küp ne geldi? 1. Burada artık arkadaşlar şunu söyleyebiliriz. X küp 1 diyebilirim. Ama sakın şu hatayı yapmayın. X'e sakın 1 demeyin ha. Tamam mı? Çünkü arkadaşlar x'e 1 yazarsanız bakın 3 eşittir 0 oluyor, gördünüz mü? Bu biraz böyle karmaşık sayı metodu gibi. Bir de biz ne yaptık? Aslında her iki tarafı x eksi 1 pardon şurası. X eksi 1 ile çarptım. Kendim bir formüle benzettim. O yüzden aa hocam x küp 1 ise x 1'dir demeyin. Biz çarptığımızda çarpanlara ayırma vesilesiyle böyle bir eşitlik bulduk. Burada en iyi ihtimal şunu deriz. Kutupsal koordinat muhabbeti var. X küp 1 olduğunda orada cis tetalar falan devreye girer. O durum. O yüzden matematikte nasıl böyle bir şey mümkün hocam? Bu mümkündür. Ama sadece x küp 1. Nereden biliyorum x'in 1 olmadığını? Denklemde yerine yazınca sağlamıyor. Tamam mı? Çünkü arkadaşlar demek ki burası sadece 0 yapıyor. Bak oradan da görebilirsiniz. İtiraz ederseniz şuradan görün. Bunu 0 yapan değer bunu 0 yapmak zorunda değil. O yüzden çarpımları yine 0 olur. Bu yüzden hiç bulaşmayacaksınız. Böyle elde ettiğiniz an x küp eşittir 1 diyeceksiniz. En azından şunu deyin dediğim gibi. Bu herhalde karmaşık sayıyla ilgili bir durumdur deyip x küp gördüğün yere 1 yaz. X küpün kuvvetlerine 1 yaz. Başka hiçbir şey yapma hakkın yok. X yerine 1 yazamazsın. X küpün kübü çarpı x diye yazamam mı o zaman x üzeri 10'u? X üzeri 9 çarpı x'tir. Bakın hakikaten böyle. X kare mecburen bir duracak. Artı 3. X küp gördüğüm yere 1 yazarsam 1'in kübü çarpı x buradan da ne olur? X. Bu zaten x üzeri 1 artı x kare 3. Şimdi dikkat, x kare artı x neye eşit arkadaşlar öbür tarafa atarsak? Eksi 1'e değil mi? Bu yüzden burası eksi 1 oldu. 2 geldi. Cevabımız da bu oldu. Bu